Dostum iki gözümdü. Geçmem, geçmem, geçmem. Sevilecek neyim kaldı? Ah, zaten aşklar hep yalandı. Güzel olan neyim kaldı? Ah, meğer aşklar hep yalandı. Neyine güveneyim? De git yalan dünya. Seni nasıl seveyim? Ömrümü çalan dünya. Neyine güveneyim? De git yalan dünya. Seni nasıl seveyim? Ömrümü çalan dünya. Aşkımı çalan dünya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şu çocuğun doğum gününde yaşadıklarına bak ya.
Resmen. Resmen. Resmen şu yaşadığı şeye bak. Canını yakmak için mi geldin anlayamadım yani.
Uğur peçete.
Hiçbir şekilde. Bakışında hayır yok.
Güzel güzel konuş.
Şu çocuğun doğum gününde yaşadıklarına bak.
Hediye gibi gelmiştik aslında ama.
Hediye gibi geldik diyor Sinem.
Şey çıktı tulumbadan bunlar.